Ulusal Fotoğraf Yarışması'nın dördüncüsü düzenlenecek, Denizli'nin eşsiz değerleri ölümsüzleşecek. Denizli Büyükşehir Belediyesi dördüncü Ulusal Fotoğraf Yarışması başladı. Bu kapsamda Denizli il sınırları içindeki parklar, antik kentler, göllerle Denizli'nin eski meslekleri ve kent merkezindeki yaşamı anlatan eserler yarışacak. Yarışma beş ayrı kategoride düzenlenecek. Denizli'nin parkları, Denizli'nin gölleri, Denizli'nin antik kentleri, Denizli'de kent merkezinde yaşam ve Denizli'nin eski meslekleri kategorilerinde düzenlenen yarışmaya gönderilecek olan fotoğraflar iki bin on dört iki bin on sekiz yılları içinde Denizli ili ve ilçelerinde çekilmiş olacak.
Saklı köşelerde ne keşfedilir ne de şey yani.
Katılım şartlarının w w w nokta denizli nokta bel nokta t r slash yarışma adresinde yer aldığı yarışmaya her kategoride en fazla dört adet sayısal, renkli ya da siyah beyaz fotoğraf gönderilebilecek. Başvuruların yine aynı adresten yönergeler takip edilerek yapılacak yarışmaya son katılım tarihi yedi Ekim saat yirmi üçe kadar olacak. Yarışmanın sonuçları on altı Ekim tarihinde açıklanacak.
Biraz saygılar canlı.
Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, bu yıl dördüncüsünü düzenledikleri yarışmaya amatör ve profesyonel tüm fotoğraf sanatçılarını katılmaya davet etti. Dördüncüsünü düzenledikleri ulusal yarışmayla kentin tanıtımına da katkıda bulunacaklarını vurgulayan Başkan Osman Zolan, Denizli'nin değerlerine sahip çıkmaya devam edeceklerini ifade ederek yarışmaya katılan herkese başarılar diledi.